Hepinize merhaba. Bu videoda size bizim uzun yıllardan beri bildiğimiz kahvaltı en önemli öğündür meselesinden söz etmek istiyorum. Bu gerçekten böyle mi? Kişinin erken saatte kahvaltı yapma alışkanlığı varsa buna hiçbir sözüm yok. Ama kahvaltı en önemli öğündür meselesi aslında 1960 yıllarından sonra biraz Amerika'dan kaynaklanan Jimmy Carter'ın bu yer fıstığı fabrikaları ve yer fıstığı ezmesi, cornflakes'ler, bunların satılması amaçlı aslında ortaya çıkarılan bir reklam kampanyası. Çünkü bu tarz sonuçta kapitalizm her türlü işte sağlığı da çeşitli dernekleri de kullanarak bu tarz bilgileri yayabilir. Çünkü bir zamanlarda işte şarabın damarları genişlettiği, çok yararlı olduğu, işte günde bir bardak kırmızı şarap içmenin kalp krizinden koruyacağına dair hatta yayınlar bile yapılmıştı. Şarap içileceğine kırmızı üzüm yensin. Hani aynı şey, neden şarap içilsin? Bu da bir ticari şeydi, manipülasyondu. Şimdi kahvaltı en önemli öğün değil. Öncelikle bunu söylemeliyim. Ama alışkanlık varsa edilebilir. Yani siz ilk öğününüzü istediğiniz saatte edebilirsiniz. 11 olur, 12 olur, 1 olur. Size kalmış bir şey. Burada önemli olan uzamış açlık meselesi. Yani kahvaltıyı geç saatte etme, hani şu moda olan brunch aslına baktığınız zaman uygun görünüyor. Yani akşam yemeğinizi yediniz, yattınız, kalkar kalkmaz kahvaltı etmediniz, işte 11'e 12'ye doğru sarkıttınız. O zaman ne oluyor? 12 saati geçiyor açlık süreniz. 12 saatten sonra da insülin düşüyor. İnsülin düşünce de yağlar yanmaya başlıyor. Bu aslında en ideali. O az az sık sık yemelerde de insülinin düşmesine hiç fırsat kalmadan siz hep bir şeyler yiyorsunuz. Yani ne tokluk hormonu devreye giriyor, işte hep bir açlık hormonu giriyor, insülin yükseliyor, kan şekeri yükseliyor, insülin şey oluyor, artıyor, yağ olarak depolanıyor. Bunların hepsi kanıtlanmış bilimsel gerçekler. Gerçekten uzamış açlık çok yararlı. Hem normal beslenmede hem de kilo verme sürecinde. Bu nedenle kahvaltının en önemli öğün olduğu artık bir şehir efsanesi haline geldi. Bu en önemli öğün falan değil. Onun için ne kadar uzatırsanız açlığı, hücreler Antioksidan kapasiteyi arttırırlar. Yani her hücrenin faaliyetinde fabrika gibi düşünün, çeşitli paslanma ürünleri ortaya çıkar. Sobanın külü gibi. İşte onların temizlenmesi için hücrenin bir aç kalması gerekiyor. Yani oruçta da öyle ya. Nobel aldı hatta hücre açlığının bu tarz antioksidan faaliyetlerinden dolayı ve hücrenin ömrünü uzattığını göstererek Nobel alındı bu konuyla ilgili. Onun için 12 saatten sonra insülin düşüyor. Hücreler kendini tamir etmiş oluyor. Bütün paslanma ürünlerini, yani oksidatif ürünleri ortadan kaldırıyor, yok ediyor onları ve vücuda da bir tamirat için zaman tanımış oluyoruz. İster kişi saat 5'ten sonra bir şey yemez, sabah kalkar kahvaltısını eder. O zaman da 12 saati geçmiş olur. İsterse 7'de yer, 7.30'da yer. Fakat kalkar kalkmaz kahvaltı etmez, 11-12'ye doğru sarkıtır. Yine 12 saati geçmiş olur ve uzamış açlığı bu şekilde sağlamış oluruz. Bu videoda size kahvaltı en önemli öğün mü? Bunu anlattım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.